Çöl Gülü Reaction videosuna hoş geldiniz. Çöl Gülü'nün 2. sezon 1. bölümünü oynayacağım. Bu video tam bölümü içermeyecek. Kısa kısa tepki verdiğim yerleri koyacağım sadece. Evet, başlıyorum. Kapak festivale benziyor bu arada. Bu arada telefonum şey yedi. Dünyanın en iyi telefonu. <laughs> Rehbersiz oynayarak bir çılgınlık yapıyorum. Bizi kaçırıp çöle mi bıraktılar öylece? Hiçbir şey olmadı. Mustafa'yı seviyorum ama sarı saçı ve koyu teniyle çingenelere benziyor. Biraz komiğime gidiyor bu durum. Komik çocuk ha, seviyorum. Ben seninle evlenmek istiyordum. Biz neye kaçtık ki anlamadım. Diğer rotalar neyse de yani Mustafa rotasında biraz garip gözüküyor bu durum. Ama bu hikayenin akışı için gerekli. Tabii efendim. Param yok. Hileyle geçeceğim. Yani param var da size yok. Şükürler olsun sonunda kocam geldi. Aynen o üstümüzdeki elbiseyle asla dikkat çekmeyeceğiz. Sonunda geri döndüm. Bana hala bu adamın isyancıyla bir ilgisi varmış gibi geliyor ama hayırlısı. Boş zamanlarında iyilik meleği olarak çalışıyor galiba. Çölgül'ün dram kısımları yoruyor. Benim hayatım yeterince dramlı ya. Çekemiyorum yani. Tam olarak bizden değil de babamızdan. Hayır'a bastım. Gittikçe zorlaşıyorsun diye bir bildirim geldi. SS alamadım ama ne zorlaşıyor ben onu galiba batırdım. O kadar mütevazi gözüküyor ki altın tam bir mütevazilik rengidir. Asla gösterişle alakası yok. Çölgül'ü oynadığımdan beri istatistik puanım hiçbir şeye yetmedi. Ama ısrarla başa almıyorum. Bu şekilde hayatıma devam ediyorum. Finalde Mustafa falan ölürse aklım başıma gelir artık. Benim kocam nerede? Nerede benim? Bu kesin var ya beni aramaya gitmiştir. Beni bulamaz. Ben de onu aramaya giderim bir tur. Ben de onu bulamam. 10 saat böyle yollarda derbeder oluruz. Sonra ya Rabbi şükür diyerek birbirimizi buluruz. Bir kaybolunca şaşmaz bu. Hep yaşanır. Biz de nasıl gizlendiysek bizi kim görüyorsa anında tanıyor. Anında. Nokta atışı. Of, sek erkek. Sonunda gördüm kocamı. 77 elmas kocama. Helali hoş olsun. Ah.
Oh!
Bu bildirim şaka mıdır acaba?
Şaka yapıyorsun.
Sonunda bitti. Çok uzun olduğunu hissettim. Diğer bölümün tepkisi gelir mi bilmiyorum. Bu gidişle gelmeyecek gibi. Çünkü oynarken yoruldum. Diğer bölümlerde muhtemelen uzundur. Ki istediğimi de aldım. Diğer bölümler kendime kalsın. Veda konuşması yapmanın vakti geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Birkaç gündür gripim ve tam olarak iyileşmedim. O yüzden ses tonum biraz garip olabilir. Umarım bundan rahatsız olmamışsınızdır. Ve bazı kelimeleri yutmuş olabilirim. Umarım bu da sizi çok fazla rahatsız etmemiştir. Ben her zaman bu tarz tepki videoları çekmek istemişimdir. İnteraktif oyunu bilirsiniz, Bilge abla. Onu her izlediğimde onun gibi videolar çekmek istemişimdir. Ve sonunda çektim ona benzer bir tane. Umarım beğenirsiniz. Ama her şeyi beğenecek diye bir şey yok sonuçta. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek ya da görüşmemek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.